Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki geçen gün yeni güncellemeyle gelecek olan e, Royale Pass'ları göstermiştim. Fakat o Royale Pass'ta bazı silah desenleri gözükmüyordu. Ve bu videoda silah desenleri nasıl gözüküyor, yani üç boyutlu bir şekilde elinize aldığınızda falan nasıl gözükecek, onları size göstereceğim. Şimdi isterseniz hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce eğer ki hala like atmadıysan bir tanecik like'ını alırım, kanalıma abone olup bildirim açarak da daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin ve hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi ilk önce sizlere M yediyi baştan sona full göstereceğim ama böyle daha e, görebileceğiniz şekilde göstereceğim. Hani önceki de silah desenleri falan pek fazla gözükmüyordu. Bu sefer artık hani elimize tuttuğumuzda nasıl gözüküyor falan filan onları gösterebileceğim. Çünkü oyuna güncelleme geldiği için artık bunlar gözüküyor, haberiniz olsun. Peki bunlar neler diyeceksiniz ki bir levelde bir setimiz var, bir de D P desenimiz var. Geçenki videoda D P deseni çok fazla böyle belli değildi ama hani sizlere şu an artık D P deseninin tam halini bu şekilde gösterebilirim. Bence D P desenini baya baya güzel yapmışlar. Birçoğunuzun hoşuna gideceğini düşünüyorum. Bu arada e, yeni gelecek premiumlarda M dört deseni olacak, M yedi deseni olacak bir de yanlış hatırlamıyorsam. Yeni premiumda yakında videosunu çekerim, haberiniz olsun. Eğer ki kaçırmamak istiyorsanız takip edebilirsiniz. Daha sonra buradaki diğer ödüller zaten klasik, biliyorsunuz bu sette hani eskiden verilen bir tane set vardı, e, kollarından hatırlarsınız. Onun etekli hali, hani bunu ona yapmışlar mesela, bu onun gibi bir şey. Daha sonra iki level ödüllerimiz klasik yine aynı şekilde. dört levelde bir kademe kartımız var. beş levelde bu karakter özel bir tane şapkamız olacak. Bu şapkada yani e işte güzel kankam. Ama sanki şapka bir tık uymamış olabilir diye düşünüyorum. Daha sonra böyle altı level yedi level bunlar klasik. Burada U C'miz var, sandık kuponumuz vesaire var. dokuz levelde iki tane motorumuz var. on levele geldiğimizde ise böyle bir tane kask desenimiz olacak. Kask deseninde geçen gün şey demiştim. Böyle nazar boncuğuna bir tık benzeyen bir renk yapısı var falan demiştim, hatırlarsınız. on bir leveldeki ödüllerimiz bu şekilde. on ikilerde bunlar var. Ondan sonra on üçte burada bir, on dörtte bir kademe kartımız daha var. on beş levelde kafamızı kaşıdığımız bir tane emojimiz var. <laughs> Yani e, bilmiyorum, bedavadan alabileceğimiz bir emoji. Yani güzeldir. Daha sonra böyle bir yeşil smoke desenimiz olacak. Bence smoke deseni de baya baya güzel. Ya bu da benim hoşuma gitti açıkçası. Daha sonrasında on altı levelde yine A K, B P, gümüş falan filan derken bir bakıyoruz abi yirmi levele gelmişiz. yirmi levelde ne var derseniz böyle bir tane kristal yumurta süsü olacak. Yani değişik bir çanta süsü ama arkada güzel olacağını düşünüyorum ben. Bence güzel bir çanta süsü olduğu denilebilir. yirmi bir levelde burada Gravity B P var. yirmi ikide gümüş, işte A G falan filan yine bir ton şey var. Ondan sonra yirmi beş levele geldiğimizde böyle bir tane turuncu mahkum elbisesine benzeyen bir set ama bu setin ismi ise, eee, turuncu portakal gibi bir, eee, şey yani.
Öyle bir set. Ondan sonra burada, e, yirmi yedi levelde gene U C'miz var. yirmi sekizde oda kartımız var. Bir günlük ama bak. Buradaki bir günlük, bir de sezon sonunda bir haftalık var. Onu hala anlamadım. Burada ondan sonra motor desenimiz var. otuz levelde böyle bir motor deseni verilecek. Bence, e, artık P U B G Mobile, e, Royale Pass'ta araba deseni vermesi güzel. Uzun bir aradan sonra tekrardan ben geldim. Artık tekrardan motor deseni vereceğim diyor. Bence güzel olmuş. Yani araba, motor. Geçen sezon mesela Kuaz vermişti falan. Baya güzel oldu. Eskiden hiç vermiyordu. Ben bu emojiyi baya bu arada çok beğendim. Hoşuma giden bir emoji olduğunu söyleyebilirim. Yani sırf bu emoji için mesela Royale Pass açılabilir. Yani emoji olsun, işte motor olsun vesaire, bunlar güzel abi. Ondan sonra otuz bir levelde bunlar var. otuz iki levelde A G'miz var, gümüşümüz var. otuz üçte U C yine, e, gümüş var falan filan derken otuz beş levelde Will of Steel diye bir tane Uzi desenimiz var. Bu Türkçe'ye çevirdiğimizde ne hale gelir bilmiyorum ama şu an İngilizcesi Will of Steel diye bir, e, Uzi deseni olacak ve bunu Royale Pass'ı açmayan herkes alabilecek. otuz altı levelde yine A G, işte B P falan var. otuz yedide ondan sonra gene gümüş şey var. İşte gümüş diyorum artık, B P, sandık kuponu, U C ve abi M on altı desenimiz bence çok çok güzel. Baksana abi görünüşüne. Benim bayağı hoşuma gitti ve üç boyutlu, yani şu an bak ejder deseninden sonra bence en iyi M on altı desenlerinden biri diyebiliriz. Çünkü dışındaki üç boyutlu yaprak şeyi bence yeter. İnşallah diğer desenlere de böyle, e, güzel tasarımlar getirirler. Mesela M dört yüz on altıya falan filan böyle bir desen gelse bence güzel olur. Ya kısacası M on altı desenimiz de bu şekilde. Ben M on altı desenini beğendim. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum. Daha sonra burada kırkta gümüş var. Ee, s-, işte M on altı desenimiz vesaire var. Böyle gidiyoruz yine gümüş, grafiti, B P, sandık kuponu falan filan derken kırk beş levelde bir tane maskemiz olacak ve maskemiz, e, mor efekti var. Yani nasıl? Sönüp yanıyor. Yanlış görmüyorsam aynen yanıp sönen bir mor maskemiz olacak. Bence mor maske baya baya güzel, cafcaflı duruyor bu arada diye düşünüyorum. Hani ışıklı olması yeter abi. Hani böyle bir kendine bir özgü havası var. Daha sonra burada A G'ler, gümüşler yine var. Ve burada bir oda kartı daha var. Ve bunu R P açmayanlara da verecekler. Daha sonra elli levelde böyle bir tane setimiz olacak. Fakat bu seferki setimizin altı kırmızı, üstü mor. Yani diyeceksiniz ki destansı ünvanı kasanlar varsa bir tane destansı alabileceğiz bu sezon. Başka yok. Bir tane destansı alacağız. Bitti. Bu kadar yani. Ben de anlamadım niye bir tane koymuşlar ama bu sefer bir tane koymuşlar. Emojimiz de bu setteyken şöyle bir görünüme sahip oluyor. Bence baya baya güzel. Daha sonrasında ise yeni sezonda, e, şu şey kısmı var ya, altı, on iki, on sekiz diye giden. Orada olacak şeylerden var burada birkaç tane. Mesela Q B O deseni gelecek. İsteyenler bu Q B O desenini vesaire de alabilecek. Daha sonra sandığına geldiğimizde ise sandıkta R P kısmında bizlere bu seti tekrardan verecekler. Yani bu set eskiden açanlar varsa, açamadım diye üzülenler varsa tekrardan alabilecekler. Öyle bir set diye sizlere söyleyebilirim. Burada çanta desenimiz var falan filan. Burada sol diğer diye bir tane set var. Cyber seti, Cyber Enforcer falan filan yazıyor. Tam gene İngilizcem yok. İngilizce çöp ettim. Burada bir tane Delta seti var. Baya baya tam yılanlık bir set abi. Benim için güzel bir set. Ferdi yılan yapmayı seviyor abi. Yılan yap Fatih ol. Daha sonra M sekiz Royale Pass ödüllerine gelecek olursak da M sekiz Royale Pass'ta bir levelde bir tane Q B U desenimiz olacak. Yani bir levelde Royale Pass'ı açtığımızda elimize Q B U desenini verecekler. Çünkü verecekler. Bu arada Q B U şu an desenli mi değil mi ben onu anlayamadım tam. Yani, e, inşallah desensiz versiyonudur diye düşünüyorum. Yani çünkü desen yokmuş gibi duruyor. Yani hani bu oyuna geldiğinde desen olur. Çünkü şu anda deseni yok gibi gözüküyor ama bir levelde ne alabileceğimizi biliyoruz. Bir levelde Q B U desenimiz var. altı yedi level yine klasik şeyler işte böyle motor falan filan. on levelde bir tane çanta desenimiz olacak. Çanta desenimizi de sizlere şu şekilde göstereyim. Bir levelde çanta desenimiz bu şekilde. iki levele geldiğimizde bu şekilde bir görünüm var ve üç levele geldiğimizde ise böyle bir çantamız olacak. Daha sonra buralara baktığımızda buralar boş yine. Yani her şeye alıştık. Daha sonra on beş levelde bir tane böyle, e, şey var. Saç var. Böyle saç yapıyor. Bu nereden geldi bilmiyorum da saç yapıyoruz, pardon. Bir an şey yaptım böyle eliyle şey yapıyor gibi. Daha sonra burada bir tane, e, süt süsü var. Yani süt kutusunun süsünü koymuşlar on beş levele. Ya burada saç tarıyoruz abi. Orada, e, ayrı bir şey yapıyorduk. Yani iki tane beleş emoji var. Bence saç tarama güzel abi. Bak hoşuma gitti. Daha sonra burada bir tane inek bombamız var. İnek bombası ne alaka bilmiyorum. Daha sonra burada yine klasik şeylerimiz var. İşte yirmi beş levelde bir tane üst set var. E, Sloppy shirt, shirt diye yazıyor. Sloppy shirt. Ondan sonra burada yine, e, yirmi sekiz levelde oda kartımız var ve otuz levele geldiğimizde ise altmış U C şeyimizi yine alacağız. Hani diğer son indirim isteyenler için altmış levelde böyle bir, e, altmış level diyorum pardon, otuz levelde böyle bir, e, emojimiz var. Bence emoji iki sezon iki de güzel abi. Hani silahla dönüp böyle ateş etmesi yetiyor abi. Bence çok çok güzel bir emoji yaptıklarını düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Daha sonra buradaki ödüller yine klasik ve otuz beş levele geldiğimizde bir tane U M P deseni verecekler bize. U M P deseni de idare eder. Hani her zaman artık P U B G diyor ki kardeşim al U M P'yi kullan. Hani bayağı U M P oldu bu arada. Bak her sezon Uzi U M P, Uzi U M P. Kardeşim bir M dört ver be, özledik. Ama Premium M dört gelecek. Belki onu çıkartmak nasip olur ya. Belki. Daha sonra buradaki ödüller yine klasik bir şekilde hazırlanmış. Daha sonra kırk beş leveldeki o materyaller falan var. kırk sekiz, kırk dokuz bu şekilde gidiyor ve elli levele geldiğimizde ise böyle bir set bizleri bekliyor olacak. Bence elli level setini bayağı güzel, hoş bir görünüm yaparak yapmışlar. Şapkası da güzel yani, hoşuma gitti. Böyle bir Üçgenli değişik bir şapka ama güzel. Ve emojisini kullandığımızda ise böyle baya baya bence güzel oluyor. Benim hoşuma gitti. Daha sonrasında ise M sekizin dükkanındaki setleri şu anlık gösteremiyorum ama hani orada işte isimlerinden bakarsanız set, motor gibi şeyler olacak. Yani M sekizin o dükkanında motor deseni olacak, Muhsin deseni olacak falan filan öyle şeyler olacak. R P sandığına geldiğimizde ise bu seti koymuşlar tekrardan. Bu setten sonra şu A K M desenimizi de tekrardan getirmişler. Kask deseni vesaire vesaire. Mesela bu R P sandığındaki her şey bende var yanlış bilmiyorsam. Bir tek şu Toros'un yanındaki yok. Bu da bende var. Bunu zaten eski açanlar bilir. Ama şu bende yok sanırım. Yani bu bende büyük ihtimalle yok. Toros deseni zaten var. Yani biliyorsunuz, ee, eskilerden var. Bu set büyük ihtimalle bende var. Yanlış hatırlamıyorsam bundan da elde etmiştim. Tava deseni zaten var. Böyle tava deseni T weekend zamanları falan ya. Bu bayağı bir eski. Ve bu videolukta bende bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videomuza like atarak destek olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?